Bugün Fluffy Fall'a giriyoruz. Bugün elli elli sekiz liralık şeyi aldık ve oradaki seksen elmasla şunla işte Ghost'u aldık da şarkı kesildi. Neyse bir şey olmaz. Şimdi Ghost'ta oynuyoruz. Rainbow gücü de saydam ha. Fluffy Fall oynayanlar yorumlara Fluffy Fall yazsın. Aa. Neyse tekrar deneyeceğim. Rekorumu yeni kırdım Ghost'la, neyse. yüz yedi olarak. Ve bunun adı neden haptik? De neyse. En zor alınan şey bu. Çünkü bu çıkmıyor yani. Flash'tan, şundan gaçadan çıkmıyor. Neyse. Jackpot çıkarsa ya jackpot çıkacaktı ya. Çift yap. Sonra bir tane daha şans kartı al. Yine otuz çıktı ya. Jackpot hep orada mı oluyor? Ha, yine o. Şimdi burayı deneyeceğim. Jackpot diğer tarafa geçti. Çift yap yine. Çok fazla harcadım ha. Son bir kez daha. Allah Allah ya, neden kaçıyor bu jackpot? Tamam. Bunu yapsam mı yapmasam mı ki? yirmi beş kez yapacağım ama yapmayacağım ya. Bayağı kasacağım o altınlardan.
Lava. Lavaya dirençli. Oha çok iyiymiş lan. Lava çok iyiymiş. Fireball. Lavaya dirençli. Tamam, bu da çok iyi. Emerald tüplerde daha çok altın. İyi. Platinum Upside Down'dan alınıyor. Ya yapamadım. Üç kez denedim falan. Yapamadım.
Ben anlamıyorum.
Şimdi bunlara bakalım. Tüplerde daha çok altın. Başlangıçta daha hızlı. Rastgele pofuduk. Anlamadım ama yani rastgele pofuduk. Bilmiyorum. Tüplerde daha çok altın. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Tüplerde daha çok altın. Başlangıçta daha hızlı. Zıplama. Güzelmiş ya. Şimdi ben bunu açamam ki, mücadelede bulunuyormuş. Fluffy Box daha fazla gökkuşağı Fluffies. Ücretsiz flash sıkacağı denemeleri. İyiymiş ha. Bunlar çıkıyor mu ya bilmiyorum. Kaktüs tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde tüplerde altın. Başlangıçta daha hızlı. Buza dirençli. Keep moving snow. Güzelmiş ya. Da şu anınki pig. Maki tüplerde daha çok altın. Sushi'yi açtım zaten, tüplerde daha çok altın. Cheese, tüp, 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 tüp. Ha, pizza. Yerim ben seni ya. Egg. Aa! Narin. Narin. Pickle. Tüplerde daha çok altın. Ha, turşu. Aa, burger. Şans tekerleri arası üç saat. Şans çarkı. üç saat. dört saatmiş. Hatta beş. Bilmiyorum. Şehir. Tüplerde daha çok altın. Tüpler, tüpler, tüp. Başlangıçta daha hızlı. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Lampion ne var? Oha. Güzelmiş. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde, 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 tüpler. Tüplerde, tüpler. Başlangıçta daha hızlı. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Silgi. Pasta. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok... Oreo lan bu. Cinnamon roll. Evet, tüplerde daha çok altın. Karamel custard. Tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Cupcake. Bu nedir? Ha, kap kapı burada. Pancakes. Tüplerde daha çok altın. Uf ya, canım çekti.
Fluff Tart tüplerde daha çok altın. Ha tamam. Toast başlangıçta daha hızlı ve Ahmak. Ee, yanlışlıkla seçtim. Strawberry cake, cake tüplerde daha çok altın. Güzelmiş. Brownie tüplerde daha çok altın. Chocolate cake tüplerde daha çok altın. Apple pie tüplerde daha çok altın. Uf be, ben de var bu güzel. Waffle daha fazla gökkuşağı fluffies. Tatlı, candy tüplerde daha çok altın. Lemonade tüplerde daha çok altın. Chocolate tüplerde daha çok altın. Tüplerde tüpler. Marshmallow. Tüplerde tüpler. Tüplerde tüpler. Tüpler, tüpler, tüpler. Bu da tüpler. Ice cream tüplerde daha çok altın. Makine bir tanesi bile yok. Baş, tüplerde daha çok altın. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıç, başlangıç. Tüplerde daha çok altın. Başlangıçta başlangıç. Geç geç hadi. Tüplerde daha çok altın. Hemen bir başlangıçta daha hızlı. Leopar başlangıçta daha hızlı. Zebra başlangıçta daha hızlı. Giraffe başlangıçta daha hızlı. Goldfish başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Bir bakayım buna. Tam güzelmiş. Cow başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı. Başlangıçta daha hızlı ama rotating laser mücadelesinde bulunuyor. Ay. Nerede bir bakalım. Ha, güzelmiş. Pig büyük. Bunu mücadeleden aldım ha. Mücadeleden aldım. Yani Ginger Cat başlangıçta daha hızlı, high speed mücadelesinde bulunuyormuş. Ve octopus tüplerde daha çok altın. Meyve watermelon tüplerde daha çok altın. Tüplerde daha çok altın. Çilek. Yeah. Coconut tüplerde daha çok altın. Avokado tüplerde daha çok altın. Avokado. Kivi tüplerde daha çok altın. Hmm. Ondan sonra orange tüplerde daha çok altın. Raspberry tüplerde daha çok altın. Blackberry tüplerde daha çok altın. Tomato tüplerde daha çok altın. Lemon tüplerde daha çok altın. Mücadelesi de fidget spinner'mış. Ya meyvelerin hepsi tüplerde daha çok altın mı? Evet, hepsi öyle. Başlangıçta daha yavaş, başlangıçta daha hızlı, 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 başlangıçta daha hızlı. Hepsi de mücadelede bulunuyor. Bunun rainbow gücü bile.
Ice Pocket. Mannequin. Laser. Fire. Bak bunlar mücadele adları. Heat. Soul. Ve Water. Tamam. Şimdi ürperticiden Ghost Saydam'ı seçiyoruz. Saydam Ghost. Tamam. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte bu mücadele. Domuzun mücadelesi. Direkt domuz oluyorsunuz en başta zaten. Domuzunuz olmasa da. Yanlış gördüm daha biraz önce. Bir an ölüyordum. Neyse. İnşallah ölmem diyor. Şöyle bir... Ya. Neyse bir şey olmaz. Bilet kullanmayacağım. Yine pofuduk satın alayım mı? Hadi al. Pizza. Bir tane daha. Rainbow çıkarsa. Legendary Rainbow. Ametist. Ametist'ten Legendary Rainbow çıktı. iki bin otuz beş kalsın. Legendary Rainbow iki x. Sushi. Bende vardı ama Legendary Rainbow çıktı. Sushi var diye tekrar deneyeceğim. Var ya zaten. O yüzden öyle seçecek. Legendary Rainbow tekrar. Televizyon başlangıçta daha hızlı. Tamam, bu son. Vardı diye tekrar demem gerekiyor. Bir şey olmuyor zaten öyle olunca. Pijama. Tam iki bin otuz beş altınımız kaldı. Pijama da ürpertici de nedense. Yani pijama neden seni ürpertsin ki? Tamam. Çek. Sushi'nin tüplerde daha çok altın geldi. Ve pizza geldi tam. Şehirde bir şey gelmemiş. Pastaya gelmemiş. Makine. Ben ilk şeyimizi çıkardık. Televizyon başlangıçta daha hızlı. Ve başka bir şey de kalmamış. Tamam. Ghost'la giriyoruz tekrar.
Aa, mücadelemiz de, ay mücadele demişim, görevimiz de testereymiş. Onu testereden kaçın. Hop hop. Altı. Tamam tamam tamam. O tamam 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 tamam. Ha, öldüm. Tekrar deneyeyim hadi. üç, iki, bir. Ya yine öldüm ya. Neyse bir şey olmaz. on testereden kaçacağım. Kaçacağım o on testereden. Tamam, görev tamamlandı. Aa, öldüm. Neyse. Tamamlandı. Tık. Yine pofuduk tekrar alıyoruz. Dokun. Legend Rainbow. Screw. Vida. Vida çıktı. Güzel. Tamam. Şimdi burada. Heh, Screw. Burada. Tüplerde daha çok altın tekrar çıkardık. Arkadaşlar bir de elli abonede yüzümü gösteriyorum.
Zaten açıklamada da yazıyor. Aha, yetmiş dokuz bölüm. Yeni görev. Tek bir oyunda beş testere. Ha. Tek bir oyunda engelleri yirmi kez çarp. Tek bir oyunda Pig'le girebilirdim ha. Engellere çarpmanın ustası Pig'dir. Neyse. <clears throat> Tamam. Pig'i seçeceğiz. Tatlı makine hayvan. Pig. Büyük. Reklamlarım yok ki. Ah. Ana. Hani reklamlar yoktu be. Neyse bir şey olmaz. Ya bu reklam da neymiş böyle ya? İki yıl sonra. Dört yıl sonra. Ya hadi tamam, P K X'de tamam anladık. Hala gösteriyor ya. Tamam. Muazzam büyüklükte bir pig. Bir domuz. Bu bir domuz. Ya yandım. Neyse.
Aa. Aha. Görev de bayağı kötü yani, yirmi kez engelle nasıl çarpalım? Ha, tamam, görevi tamamladık. elli iki. Ödülü al. Biletleri çok sevdim. Biletleri çok sevdim. Bir tane kaç alalım. Önceden olan bir şey çıkmasın ya.
If you want to know what you will look like when you grow up, first, open the time machine.
Bu ne ya? Bu ne?
Then, take a picture. Finally, you can see what each age group looks like. Download and try it. You will love it.
Ya kapan reklam hadi. kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir. Tamam, bu reklam kötüydü. Aha daha daha.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor. Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor. Mehmet de kapağın altındaki kodla bir litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor.
Ee, şey videoda videoda reklam olduğu için özür, özür dilerim.
Ayşe bir gigabayt internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor. Güzel storyler dileriz Ayşe'cim. Mehmet de bir litre Coca-Cola şekersiz hediyesini önce nereden alabileceğini görüntülüyor, ardından daha cüzdanındaki hediyesini
Ücretsiz içecek. Tamam, güzel. Brownie gel.
Buna basınca zıplıyor söyleyeyim yani, ben basıyorum şu an. Babam çıkarttı. Yiyecek. Sushi ve pizza. Sushi.